Tabii bu hat aşağı kadar iniyor. Ee, mesela İtalya üzerinden, Milan üzerinden geçiyor ve tabii ki bu hattı aşağı doğru indirdiğimizde aslında biraz daha Afrika'ya yakın bir bölge üzerine de iz düştüğünü görüyoruz. Şimdi buradan Türkiye üzerindeki iz düşümlere dönüp baktığımız zaman çok belirgin iz düşümleri yok. Türkiye astroloji haritasını özellikle bazı lider astroloji haritalarını etkiliyor. Birazdan göreceğiz ama Moskova üzerinden geçen, yüksekten gelen hatlar daha ziyade Kuzey Avrupa ülkelerine dikkat çekiyor. Yani biraz daha Baltık ülkeleri, Kuzey Avrupa ülkeleri bu bölgelere dikkat çekiyor. Her ne kadar hat geçmiyor olsa da Polonya astroloji haritasındaki yirmi dokuz derece yay burcundaki Mars bu tutulmayla tetiklendiği için Polonya ile ilgili geçtiğimiz günlerde özellikle Rusya'daki hareketlenme, Polonya'daki hareketlenme akabinde görmüştük. Yani burada Polonya ile ilgili streslerin devam edebileceği, dolayısıyla Rusya ve Avrupa ilişkilerinin, Rusya ve NATO ilişkilerinin de gerilebileceği bir zaman dilimi daha evvel biraz bahsetmiştik. Şimdi